Tekrardan herkese merhaba. Bir önceki videoda GitHub sitesinde bir üyelik oluşturup ilk repository'mizi oluşturmuştuk ve burada bırakmıştık. Bu videoda kaldığımız yerden devam edip oluşturduğumuz repository'yi kullanmaya başlayacağız. Evet, burada da gördüğünüz gibi size GitHub yardımcı olması açısından bazı komutlar gösteriyor burada. Peki bu komutların anlamı ne? Şimdilik burada gösterilen komutları umursamayacağız biz. Çünkü ileride bu komutları teker teker öğreneceğiz. Şimdilik yapacağımız şey bu repository'yi kendi bilgisayarımıza kopyalamak, yani klonlamak. Evet, bunu yapmak için buradaki seçeneklerden H T T P S'in seçili olduğuna emin olun ve buradaki yazıyı kopyalayın. Buradaki adresi kopyalayın veya direkt buradaki butona basarak da bunu yapabilirsiniz. Tamam, bundan sonra bilgisayarınızda herhangi bir konuma gidin. Ben bunu terminalden yapacağım arkadaşlar. Siz, siz bunu terminalden yapmak istemiyorsanız eğer herhangi bir file manager kullanarak da yapabilirsiniz. Ben terminalde daha rahat olduğum için terminal kullanacağım. Evet, şu anda GitHub dersleri diye bir tane klasör oluşturacağım ben. Buradaki mkdir komutu klasör oluşturuyor. Burada da görebilirsiniz, yani burada file manager'ı açarsak eğer biz GitHub dersleri diye bir tane klasör oluşturuldu burada. Evet, ben bu klasörün içine gireceğim şimdi ve bu klasör boş şu anda. L S klasörün içindeki dosyaları yazdırıyor ekrana. Şimdi burada yarattığımız repository'yi bu klasörün içine kopyalamak istiyorum ben. Yani klonlamak istiyorum. Bunun için yaratılmış olan Git'teki komut git clone ve burada kopyaladığınız linki buraya yapıştırıyorsunuz. Tamam, bundan sonra Enter'a bastığınız zaman ya burada size bir var uyarı veriyor. Boş bir tane repo, repository klon, klonladınız diyor. Doğru, bu boştu. Hiçbir şey yaratmadık biz bu repository'nin içinde. Ancak şu anda tekrardan L S derseniz eğer burada GitHub yüz bir, yani GitHub yüz bir'ın buraya klonlandığını görürsünüz. Bunu da yine File Manager kullanarak yaparsak eğer GitHub derslerinin içinde gördüğünüz gibi GitHub yüz bir şu anda yaratılmış durumda. Evet, ben şu anda bunun içine giriyorum. GitHub yüz bir. Bu GitHub'da yarattığımız repository şu anda ve bunu biz kendi bilgisayarımıza klonladık. Evet, gördüğünüz gibi bunun içi boş şu anda. Buradan da bakalım, boş. Evet, şu anda bu repository'nin durumunu görmek için git status diyebiliriz. Evet, şimdi biz burada ne yaptık, buna bir bakalım. Remote'da, yani remote bir tane depoda biz GitHub kullandık burada. Bir tane repository oluşturduk biz. Bundan sonra bu repository'yi kendi bilgisayarımıza ko- kopyaladık. Yani yerel durumda. Şu anda kendi bilgisayarımızda aynı repository'nin bir kopyası bulunuyor. Şu anda biz master branch'indeyiz. Bu default, yani varsayılan, varsayılan olarak seçilmiş olan bir branch. Branch'lerin ne olduğunu da ileride konuşacağız zaten. Şu anda bilmenize gerek yok. Evet, şu anda hiçbir şey gözükmüyor aslında burada. Ancak mesela yeni bir tane dosya oluşturalım ve bundan sonra git status'e bir daha bakalım ne olacak. Ben Linux'ta dosya oluşturmak için echo komutunu kullanacağım. GitHub'daki ilk dosyam yazacağım buraya. Ve bunu da ilk dosya nokta txt diye bir tane dosyaya yazdıracağım yani bunu. Evet, şu anda bu komutun ne olduğunu bilmiyorsanız önemli değil. Yani siz normal bir şekilde de ilk dosya nokta txt diye bir tane dosya oluşturup içine GitHub'daki ilk dosyam yazabilirsiniz. Yazıp kaydedebilirdiniz. Burada gördüğünüz kom- komut da bunun aynısını yapıyor. Biz şimdi buradaki klasöre bakarsak eğer GitHub bir on birin içinde ilk dosya nokta txt diye bir tane dosya var. Bunu da açarsak eğer içinde GitHub'daki ilk dosyam yazıyor. Tamam, bundan sonra tekrardan git status yaparsak eğer, evet, şu anda buradaki komutta gördüğümüz şey bir tane untracked file var diyor. Yani bu untracked file ne oluyor? Git şu anda bu dosyayı takip etmiyor. Biz bunu daha yeni ekledik bu dosyanın içine. Ancak Git'e bu dosyayı takip etmesi komutunu vermedik. Yani biz bunu isteseydik eğer Git'e tam bu dosyayı takip etme de diyebilirdik. Git'in bu dosyayı takip etmesi için, yani şu anda neredeyiz biz? Çalışma dizinindeyiz. Çalışma dizininde Git'in takip ettiği de etmediği de dosyalar olabilir. Şimdi ben bu dosyayı eklemek istiyorum. Yani Git'e takip et bu dosyayı demek istiyorum. Bunun için git add ve bu dosyanın konumunu belirtiyorum. İlk dosya nokta txt. Tamam, bu komutu çalıştırdık şimdi. Git status, status'e bir daha bakalım ne olacak. Burada git status'te bu sefer changes to be committed var. Yani no, uh, untracked files demiyor da changes to be committed var. Burada da yeni bir dosya yaratıldığını görüyoruz. Yani new file yeni dosya demek oluyor. Şimdi biz ne yaptık peki? Bu yarattığımız dosyayı Git'e dedik ki sen bunu takip etmeye başla dedik. Ancak şu anda depomuza almadık biz bunu. Bu dosya bizim bekleme alanımızda. Neden? Çünkü biz istersek bu dosyayı mesela yanlışlıkla ekledik diyelim. Yani bu dosyayı yanlışlıkla Git'e takip ettirdik diyelim. Bunu geri alabiliriz. Bu, bu sebepten dolayı direkt eklediğiniz zaman, yani git add dediğiniz zaman bunu direkt depomuza atmıyor da Git bekleme alanına, yani staging area'ya alıyor. Siz ancak bu noktadayken commit ederseniz bu dosyayı yerel depomuzda bu artık saklanmış oluyor. Bu dosya artık saklanmış oluyor. Tamam, şimdi de bunu yapalım. Git commit m slash m diyorsunuz. Bunun sebebi bir tane commit mesajı girmeniz gerekiyor buraya. İlk commit. Evet, burada yaptığımız şey commit ediyoruz. Yani git commit komutunu kullanıyoruz. Burada e, slash m kullandığınız zaman bundan sonra diyorsunuz ki siz ben bu commit mesajı, bir tane commit mesajı yazacağım buna. Bu da zorunlu aslında. Yani bunu koymazsanız da, yani siz burada çizgi m deyip commit mesajı yazmasanız da e, git commit enter'a bastıktan sonra git bunu sizin için yap, bunu sizden yapmanızı isteyecektir, yine bekleyecektir. O yüzden biz burada direkt bir komutla hallediyoruz bunu. Git commit dash m, ondan sonra çift tırnak içinde commit mesajınızı giriyorsunuz. Tamam, bundan sonra enter'a basıyorum ben. Burada gördüğünüz gibi one file changed, one insertion diyor. Burada yani bir tane dosyanın değiştiğinden bahsediyor. Tekrardan git status'e bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda nothing to commit, working tree clean diyor. Yani şu anda her şeyi yaptınız siz.
Çalışma alanınız temiz. Yani şu anda yaptığınız değişikliklerin hepsi yerel deponuzda saklanmış bulunuyor. Yani biz şu anda bu bekleme alanından, staging area'dan yerel depoya geçmiş olduk commit yaptıktan sonra. Yani şu anda yerel depomuzda bizim bu yarattığımız dosya bulunuyor. Peki şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şimdi de yerel depomuzdaki bu dosyayı remote'a, yani GitHub'daki repository'muza yüklememiz gerekiyor. Bunu yapmamızdaki amaç ne peki? Burada da gördüğünüz gibi yedekleme, arşivleme ve tabi burada başka şeyler için de kullanabilirsiniz GitHub'daki repository'nizi. Ancak şu anda ilk olarak bahsettiğimiz şey şu anda, yani ilk olarak göze aldığımız konu yedekleme, arşivleme. Biz şimdi bu dosyayı GitHub'daki repository'mize, depomuza yüklediğimiz zaman bizim eklediğimiz bütün dosyalar bu repository'de de olacağı için, bu depolama alanında da olacağı için bizim bu dosyayı kaybetmemiz artık pek mümkün olmuyor. Çünkü neden? GitHub'tan istediğimiz zaman bunu tekrardan indirebiliriz. Evet, bu son işlemi de yapalım şimdi. Burada gördüğünüz gibi biz master branch'indeyiz. Bunu demiştik, yani bu varsayılan branch şu anda. İlk olarak yaratılan branch master branch oluyor. Branch'lerin ne olduğunu ileride daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Anlatacağım. Ancak burada bilmeniz gereken başka bir şey de burada gördüğünüz origin master. Peki buradaki origin ne şimdi? Buradaki origin GitHub'daki repository'mize, yani remote depomuzu işaret ediyor. Biz bu repository'yi kendi bilgisayarımıza klonladığımız zaman Git otomatik olarak bu remote repository'ye, yani GitHub'daki repository'ye origin adını veriyor. Yani siz bu origin kelimesini GitHub'daki repository'yi işaret etmek için kullanabilirsiniz. Tamam, şimdi burada git push origin master diyeceğim ben. Peki bu komut ne yapıyor şimdi? Dediğim gibi yerel depomuzda değişiklikleri, değişiklikleri kaydettik. Şimdi biz bunu remote depoya, yani GitHub'a e, yüklemek istiyoruz. Bunun için de push komutunu kullanıyoruz biz. Peki biz nereye bunları yüklemek istiyoruz? Origin. Dediğimiz gibi, dediğim gibi biz bu repository'yi GitHub'tan yüklediğimiz zaman Git otomatik olarak GitHub'daki rep- repository'mize origin adını verdi. Ve hangi branch'ı yüklemek istiyoruz? Master branch'ini. Tamam, buna tıklıyorum ben. Bunu yaptıktan sonra Git size kullanıcı adı ve parola soracak. Bunu yapalım, yazalım. Evet, şu anda bu yerel depomuzdaki değişiklikleri biz GitHub'a yüklemiş olduk. Tekrardan bakalım bu repository'e. Bu sayfayı yeniliyorum ben. Evet, burada gördüğünüz gibi şu anda ilk dosya nokta T X T, bu yarattığımız dosya burada gözüküyor. Hatta bunu açabilirsiniz ve içinde GitHub'daki ilk dosyam yazdığını da görürsünüz. Evet, bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.